Fenerbahçe'nin yeni transferi Jhon Duran bugün İstanbul'a iniş yaptı. Sarı lacivertlilerin kadrosuna kattığı Kolombiyalı forvet sağlık kontrollerinin ardından resmi imzayı atacak. Beşiktaş'ın yeni golcüsü Tammy Abraham İstanbul'a geldi. Taraftarlara "Merhaba Kara Kartallar, sizin için geliyorum" açıklaması yapan oyuncu için resmi kap bildirimi yapıldı. Inter Başkanı Marotta'dan dikkat çeken bir açıklama geldi. Marotta, takım kaptanı Martinez'in "Kupalar için savaşmak istiyorum. Kalmak isteyen kalsın ve mücadele etsin. İstemeyen de gitsin. Bu formayı giymek isteyen güçlü bir zihniyete sahip oyuncular lazım" sözlerinin Hakan Çalhanoğlu'na yönelik olduğunu belirterek "Bir oyuncu artık takımda kalmak istemiyorsa gitmesi en doğrusudur. Martinez'in sözleri Hakan Çalhanoğlu'nun durumunaydı. Çalhanoğlu'yla konuşacağız. Bazı net tavırlar devam etmek istemeyenler tarafından ortaya koyulmalı" dedi. Hakan Çalhanoğlu bu konuda "Gelecek ne getirir göreceğiz. Ama tarih her zaman dik duranları hatırlar. En çok ses çıkaranları değil" şeklinde bir bildiri yayınladı. Safa Kaan Öztürk'ün haberine göre Lemina'nın menajeri Suudi Arabistan'dan teklifler getirmeye devam ediyor. Ocak ayında Al-Şabab transferi direkten dönen Lemina'ya teklifler iletildi. Ancak Galatasaray'ın çift haneli bonservis beklentisi var. Salim Manav'ın haberine göre Trabzonspor, Lille'den Virginius ile ciddi şekilde ilgileniyor. 22 yaşındaki kanat oyuncusu için resmi girişimlere başlanması bekleniyor.